Elinde ticaret malı olan, dışarıdan alacağı da olan, bunun yanı sıra bir de borcu olan bir kimse nasıl zekat verecek? Ticaret malını koyacak, üzerine alacağını da koyacak, batık alacak değilse, borcu da içinden düşecek çünkü borç kendi malı sayılmaz. Borç, borca denk gelen kısım kendi malı değildir. Yani Türkçesi borcu e, düşer. Ondan sonra geri kalan miktar yaklaşık seksen grama denk geliyorsa e, onun zekatını kırkta bir olarak verir. Ticaret malı olduğu için onlarda zekat kırkta birdir. Hesap böyle yapılır. Ee, yani zengin sınıfına girdiyse, daha evvel girmişse, daha evvel zengin sınıfına girmişse ama daha yeni zengin sınıfına girdiyse, bu şekilde bu hale geldiği zaman seksen grama denk gelen parası olduğunda o gün zengin sınıfına girmiş demektir. Ondan bir sene sonra zekat verecektir. Ama daha evvel zaten zengin ise e, her sene vakti geldiğinde böyle hesap yapar, alacağını vereceğini çıkartır, ona göre kırkta birini öder. Zekat vermek isteyen insan bunun hesabını tabii öğrenmesi lazım. Çok zor bir hesap değil. Zekatın meseleleri çoktur da, hani karışık kısımlar var da, hani böyle şeyler basit yani, bunlar e, hesabı kolay. İnsan gerçekten de zekatını vermek isterse e, bu hesabı yapabilir. Ev ve araba gibi şeylere zekat düşmez. Çünkü bunlar nami mal değildir. Çoğalan, üreyen mal değildir. Çoğalan, üreyen mallara zekat düşer. Ticaret malına zekat düşer. Çünkü ev ve araba gibi şeyler zaruri ihtiyaçtır. Havaici asliyedendir. Yani bir insanın hayatta asli ihtiyaçlarındandır. Ama ev ticaret maksadıyla alınmışsa eve de düşer. Yok ticaret için değil, oturmak için almış, sonra kiraya vermiş. O zaman oradan gelen gelire düşer. Evin kendisine düşmez.
Yani kurban olduğum Allah kırk milyar veriyor, bir milyarını istiyor. İnsanoğlu onu bile veremiyor. Allah'ın malını Allah'a vermiyor yani. Farz-ı misal iki yüz milyar vermiş Allah ona. beş milyarını istiyor. yüz doksan beşi senin diyor. O beş milyarı veremiyor. Ne kadar zormuş. Halbuki zekat cimrinin işidir. Cimri Müslüman zekat verir. Cömert Müslüman fazlasını vermelidir. Bu en azıdır. En azıdır. Birçok insan zekatı nasıl biliyor? Zekatı şöyle biliyor. Sadakadan biraz fazla olan. Sadaka mesela bir fakire bir lira verir, elli kuruş verir işte ya da beş lira verir. E, zekat işte ondan biraz daha fazla. Mesela işte yüz milyon, iki yüz milyon falan oldu mu zekat oluyor zannediyor. Hesap kitap yaptığı yok. Senin bir insana borcun olsa o adam hesapsız kabul eder mi senin vereceğini? on milyar borcun var, al sana yüz milyon tamam ya desen kabul eder mi? Aynen böyle yapıyorlar. Aynen böyle. Hesap kitap yapmıyorlar. İşlerine gelmiyor. Bir gün birisine dedim zekatınızı verin. Ya veriyoruz filan dedi. Dedim sen vermiyorsun. Ben tanıyorum, akrabam. Vermiyorsun sen. Nereden biliyorsun vermiyorum filan dedi. Vermiyorsun dedim. Ben seni tanımıyor muyum? Sen ne veriyorsun? iki üç yüz milyon değil mi? Sen buna zekat diyorsun. Sen, sen hesap yaptın mı bir gün? Malını, e, borcunu alacağın hesap yaptın mı? Kırkta birini hesap yaptın mı sen bugüne kadar? Hayır. E, bir, bir akrabası var. Ona veriyor bir iki üç yüz milyon. Tamam. Kendini böyle kandırma dedim yani. Hesap yapmak zorundasın. Hesap yapmıyor. Sadakadan biraz fazla olunca zekat kabul ediyor onu. Böyle zekat olmaz. Zamanında bir hocamız vardı. Allah, Allah rahmet eylesin. Öldü. O bir gün bir şey anlatmıştı. Bir hacı gelmiş yanına demiş işte selamun aleyküm aleyküm selam. Ee, Demiş ki hacı Allah vere e, zekat getireydin ha filan demiş. Ramazan ayıymış. O da evet hocam inşallah getirdik falan işte diyor. Ne kadar getirdin diyor. İşte hocam kırkta bir değil mi? Kırkta bir getirdim diyor. Hoca onu tanıyor daha evvelden. Adam çiftçi. Adamın e, yani geliri tarım mahsulü. Ticaret değil yani. Kırkta bir ticaret malı için, para için. Tarım mahsullerinde onda bir veya yirmide birdir. Allah tarafından sulanıyorsa onda bir, kendileri suluyorsa, masraf ve zahmet ediyorlarsa yirmi, yirmide bir. Dedim ki diyor sen e, çiftçi değil misin? Senin bu gelirin tarım mahsulü değil mi? Evet hocam. E, sana onda bir veya yirmide bir düşer. Sen niye kırkta bir veriyorsun? Hocam paraya kırkta bir düşmüyor mu diyor. Yani buğdayı satmış paraya çevirmiş. Kırkta bir oldu diyor yani. Kurnazlığa bakın yani. Ya bu nasıl iman şimdi? Allah'ı mı kandıracaksın haşa? Tarım mahsulü alıyor, satıyor, paraya dönüştürüyor. Parada kırkta bir değil mi hocam diyor. Yani buğday olarak verseymiş onda bir verecekmiş. Paraya dönüşünce kırkta bire dönüşmüşmüş. Kendini kandırıyor yani. Yani samimi olarak verecek olan insan hesabını adam akıllı yapmalı. Bilmiyorsa bir bilene sormalı. Zekat oyuncak değil. Nasıl ki birine borcun varsa kuruşuna kadar ister. Elektrik faturası ödüyorsunuz. Gelmiş mesela seksen altı buçuk. seksen altı lira versen kabul eder mi memur? Kabul etmez. Allah da kabul etmez. Tam vermek zorundasın. Ve hesapta olmayan bir takım şeylerin de olabilir. Hesapta olmayan. Biraz da fazla vermek lazım. Belki aklına gelmeyen bir şeyler olur. Böyle gram hesabı yapmamak lazım. Fazla misal bir yüz milyon fazla versen ne yapar? dört milyar zekatıdır mesela. Yani e, dört milyar fazla kabul etmiş olursun malını, mülkünü. E, on milyar fazla kabul et. Ne olur bir yüz milyon, iki yüz milyon daha ver. Ne olur yani? Belki aklına gelmemiş olabilir.
Hesap hatası yapmış olabilirsin. Gramı gramına tehlikeli yani, riski var yani. Yani Allah'ın huzuruna kul hakkıyla çıkma. Zekat da kul hakkıdır yani. O fakirin hakkıdır, o senin hakkın değil. Zekatın manası nedir? Temizlemek demek. Arapça karşılığı bu. Temizlemek. Niye bu kelimeyi kullanmış Allah Azze ve Celle? Yani malınızı temizlemiş olursunuz. Yani mal pistir yani. Zekatı verilmeyen mal pistir. Ne zaman zekatı verilir o zaman temize çıkar. Pis yani. Ne demek pis? Pis işte. Yani pis bir şeyi evinde bulundurur musun? Cebine koyar mısın pis şeyi? Zekatını vermezsen o cebindeki para pis yani. Zekatı verince temizlemiş oluyorsun. Ve Allah zekat verenin, sadaka verenin malını, mülkünü arttırır, faize gireninkini azaltır buyuruyor. Yani faize gireninkini azaltıyor. Faize giren adamın maksadı ne? Malını arttırmak. Allah tam tersini azaltırım diyor. Ve e, Allah yolunda malını veren, sadaka veren, zekat veren adamın da malını arttırırım buyuruyor. Normalde azalmış gibi görünüyor. Halbuki artıyor. İnsan Allah'a güvenmeli, malının artacağına inanmalı. Ne kadar sen cömert olursan Allah da sana o kadar cömert olur. Cömertlere Allah cömert davranıyor. Adamın tuttuğu altın oluyor, işleri rast gidiyor. Çok cimri insanlar, böyle kuruş hesabı yapan insanlar, hiç işleri rast gitmiyor. Hiç de iflah olmuyor, hiç de bir zengin olamıyor. Çünkü hep gram hesabı yapıyor. Ne dost biliyor ne Allah biliyor. Hep parayı düşünüyor. Allah onlara vermiyor. Ancak karnı ya doyuyor ya doymuyor. Hayat boyu böyle gidiyor. Ucu ucuna, gramı gramına. Hep böyle gidiyor. Halbuki cömert olsaydı Allah da ona karşı cömert olurdu. Bunun şahitler var. Ben şahidim. Cömert olanlara Allah'ın cömert olduğuna ben şahidim. Böyle tanıdığım insanlar var. Cömert, Allah da ona cömert. Tuttuğu altın oluyor. Her işi rast gidiyor. Bakıyorum yani. Özelliği ne? Normal bir insan, bir özelliği yok. Cömert ama. Özelliği bu.
Bakıyorum öbürüne, cimri mi cimri, çok kâr ettiğini zannediyor. Gram hesapları yapıyor. Allah da ona karşı gram hesabı yapıyor. Bir türlü iflah olmuyor.